Arkadaşlar. Yeni siparişlerim geldi. İşte burada Manisa'dan Gökhan abiden Ferdi Tayfur kasetleri. Şimdi izin verirseniz onları bir açalım. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. İşte kasetlerimizi gösteriyoruz. Açılışımızı yaptık. Oğuz Yılmaz biraz eski olduğu için fotoğraflar çok güzel. Şevket albümü. Oğuz Yılmaz'ın Şevket albümü. Şöyle koyalım. Ferdi Tayfur'lara geçiyoruz. Ne diyor? Kurtuldum diyor. Kurtuldum. 22 adet, yani 21 adet Ferdi Tayfur var. Ben de özledim. Şöyle. Üzerliden çıkmış. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle koyalım da karışmasın. Evet arkadaşlar, bu neymiş? Ya benimsin ya toprağın. Çok iyi. Dediğim gibi eski olduğu için Naz Etme Canını okuyacağım. Güzel bir beğeni bekliyorum sizden. Prangalar 6 milyon kopya satmış arkadaşlar. Orijinal kopya. Bu albümün rekoru daha kimsede yok diye düşünüyorum. Söylüyorum da. Allah'ım sen bilirsin. Şöyle. Resimleri yıpranmış şekilde. Ve Son Sabah, öyle bakmayın oraya almamışlar. Eleanor'dan. Nisan Yağmuru. Merak Etme Sen en sevdiğim albümlerinden bir tanesi. Dinlemek için sabırsızlanıyorum kasetten. Of Dağlar 1997 Ferdifon plakçılıktan.
Bana da söyle. Şöyle. Gökhan abiye tekrar teşekkür ediyorum. Bu kasetleri bana temin ettiği için. Acılar. Güzel albümdür bu da. Şöyle. Ve arkadaşlar Özerli baskı Mapushane. Mapushaneden çıkma. Aman Özerli'den çıkma Mapushane. Ferdi Tayfur şöyle göstereyim. Çok güzel gerçekten. Ve arkadaşlar yine en sevdiğim albümlerimden bir tanesi Fadime'nin Düğünü. Güzel. Ve Huzurum Kalmadı arkadaşlar. İlk demeyeyim de en güzel albümlerimizden birisi Eleanor'dan çıkmış. Şöyle yapalım. Ve arkadaşlar pardon şöyle özerli baskı, resimlerin öyle olduğuna bakmayın, biraz yıpranmış. Özerli baskı şöyle yapayım. Ya da görüyorsunuz zaten. Bir avuç gözyaşı. Güzel şarkılar var içinde. Ve arkadaşlar Huzurum Kalmadı. Özerli baskı görüyorsunuz. Ve Sen Yoksun Kör Talih albümü görüyorsunuz. Ve arkadaşlar Haram Oldu albümü görüyorsunuz. Bunları temin ettiğim için de mutluyum. Ve arkadaşlar Ferdi Tayfur'un yine en çok satan albümlerinden Hoşça Kal albümü. Şöyle koyalım. Ve en son İnsan Sevince arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız bu kanalı destekleyin. Abone olun, yorum yazın, yorum yapın ki etkileşelim. Tekrar Manisa'ya Gökhan abiye teşekkür ederim. Onun Nostalji Kaset kanalına da abone olursanız sevinirim. Onda daha çok Ferdi Tayfur kasetlerinin bütün albümleri, bütün kasetleri var. Oradan da dinleyebilirsiniz. Tanıştığım için de mutluyum. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Kasetleri dinlemek için sabırsızlanıyorum. Abone olmayı unutmayın.
Pazartesi siz bunu izleyeceksiniz. Hoşçakalın.